Wow. Merhaba, biz bugün parka geldik.
Ataş.
Evet, onun adı Atlas. Atlas şimdi kaymak istiyor. Hadi ona yardım edelim. Bir, iki, üç. Çok güzel oldu. Atlas, topları renklerine göre ayıralım mı?
Evet.
Wow, bakın burada rengarenk tekerlekler var. Topları bunların içine ayırabiliriz. Evet, bütün tekerlekler hazır. Hadi topları içlerine koyalım.
Atıyorum.
Hoş geldin.
Atıyorum.
Evet, hadi içlerine topları atalım.
Evet.
Hadi gel. Önce yeşili alalım. Yeşil tekerleğin içine at bakalım. Aferin sana. Şimdi kırmızıyı atalım kırmızının içine.
Atıyorum.
O birazcık olmadı. Bir daha. Yavaş at. Birazcık yavaş atar mısın? Bir tane daha kırmızı atalım. Evet. Sarıyı da atabilir misin? Teşekkür ederim. Maviyi de. Maviye. Bravo. Şimdi sıra yeşilde. Evet, çok güzel gidiyorsun. Yanlış yaptık galiba. Asıl yeri. Evet, orası.
Bip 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 bip. Atlas!
Bir de var.
Merhaba. Benim başka bir top havuzuna toplar götürmem gerek. Acaba kasama buradan top doldurur musun?
Tabii ki. Hadi gel bütün topları kamyona dolduralım.
Evet.
Hadi bana yardım et. Evet.
Teşekkür ederim.
Güle güle kullanın siz de. Aa, hadi Atlas yardım et, yardım et. Biraz acelesi olabilir. Ah.
Sanırım bu kadar yeterli. Çok teşekkür ederim. Ah, işte bu renkli topları getirmek istediğim top havuzu burası. Bakın, burada maviden başka renk top yok.
Wow.
Ne kadar keyifli bir gündü değil mi Atlas? Evet, Atlas bugün parkta topları renklerine göre ayırmayı öğrendi. Aa, çok güzel. <laughs> Hoşçakalın. Bay bay yap anneciğim.
Bye bye.
<laughs>